Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bu videoda sizlere Windows 10 Home ve Profesyonel arasındaki farklardan bahsedeceğim. Bu konuda sadece yazılı kaynaklar var. Videolu anlatım ben hiç görmedim. İlgilenenler için videolu anlatımı da ben yapayım istedim. Windows 10 için sistem gereksinimleri şöyle. 32 bit için 1 GB RAM, 64 için 2 GB RAM yeterli. 32 bit için 16, 64 bit için 20 GB alan gerekiyor. Disk alanı gerekiyor. Her ikisi için de DirectX 9 destekli bir ekran kartı işimizi görecektir. Önce Home ve Pro'da olan ortak özelliklerden bahsedeceğim. Ardından da Pro'nun farklarından bahsedeceğim. Kişisel bilgisayarlar, tablet ve ikisi bir arada cihazlara tam uyumlu. Cortana yardımcısı Windows cihazlardaki kişisel yardımcımızdır. Bir çeşit yapay zeka gibi. Windows Edge web tarayıcısı yeni nesil ve iddialı bir web tarayıcıdır. Tablet moduna tam uyumlu. Yeni nesil Windows Hello karşılama ekranı, bildiğimiz normal Windows uygulamaları ve Xbox kullanıcılar için görüntü paylaşımı hem Pro hem de Home versiyonunda standart olarak bulunmaktadır. Profesyonelde farklı olarak domain yapısı var. BitLocker sürücü şifrelemesi eklendi. Uzak masaüstü bağlantısı var. Grup politikası düzenleme ve iş ortamı için güncelleme yapabilme özelliği var. Aslında profesyonel olan versiyon gördüğünüz gibi uzmanlara uygun olan bir versiyon. Ürünlerin fiyatları da gördüğünüz gibi Home 119 dolar, profesyonel 199 dolar civarında geziyor. 80 dolar bir fark var arada ortalama. Home'dan Pro'ya yükseltmek isterseniz 99 doları gözden çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bilişim uzmanı değilseniz ben Home versiyonu almanızı öneririm. Çok gerek yok Pro'ya. Piyasada Windows 7 ve Windows 8'den yükseltme yapanlara bir sene ücretsiz kullanabilecekleri gibi yazılar dolaşıyor. Ne kadar doğru emin değilim. Home ve profesyonel versiyonu piyasada perakende olarak da lisanslı bir şekilde de satın alabiliyorsun. N Edition her iki versiyonda da var. N Edition dediğimiz şey multimedya uygulamalarıdır arkadaşlar. Home 32 bitte maksimum 4, 64 bitte maksimum 128 GB RAM destekliyor. Profesyonelde 32 bitte 4, 64 bitte sınırsız RAM. Telefondan dokunmatik bir cihaza görüntü aktarıp kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Bu süreklilik özelliği her iki versiyonda da var. Cortana her ikisinde de var. Daha önce bahsetmiştik Cortana kişisel yardımcımızdı. Yine her ikisinde de olan bir özellik donanım aygıt şifreleme. Edge tarayıcısı Microsoft'un yeni ve iddialı tarayıcısı. Her iki versiyonda da var arkadaşlar. İki versiyonda da Microsoft hesabınızla bilgisayarınızı veya tabletinizi açabiliyorsunuz. Sanal masaüstü ile birden fazla masa üstünde çalışabilirsiniz. Hem Pro'da hem Home'da var. Hello giriş ekranı Windows'un yeni nesil login ekranıdır. Async Access özelliği sadece profesyonel versiyonda var. Bu özellik kullanıcıların çalıştıracağı uygulamaları seçmemizi sağlıyor. BitLocker ve EFS sadece profesyonelde var. Bu özellik sürücüleri şifrelemenizi sağlıyor. İş mağazası özelliği de sadece profesyonelde var.
Etki alanı yani domain sistemi ve bunun yönetimi sadece profesyonelde var. Çünkü dediğim gibi profesyonel versiyon ileri düzey kullanıcılara uygun olan versiyon. Kurumsal veri koruma yalnızca profesyonelde var. Çünkü ileri düzey bir özellik. Hyper-V sanallaştırma sistemi Home'da yok. Sadece profesyonelde var. Active Directory özelliği Home'da yok. Profesyonelde var. Uzak masaüstü ise Home'da client yani sadece yönetilebilir. Profesyonelde ise client ve host yani hem yönetilir hem de yönetir şekilde var. Sonuç olarak arkadaşlar ben ev kullanıcıları için Home versiyonunu öneriyorum. Profesyonel alıp da kullanamayacağınız bir sürü özellik var. Evde bunların hiçbirine gerek yok diye düşünüyorum. Tabi yine sizin bileceğiniz şey. Profesyonel iş yerleri, şirketler, kurumsal yerler için daha uygundur. Pro'yu alıp da evde kullanmanın hiçbir mantığı yok. Gördünüz yani farkları. Bunları ben demiyorum, Microsoft diyor. Ben onun yalancısıyım. Fiyat farkları ortada. Seçim sizin. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videomu beğenip sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak eklediğim videolardan ve gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.